Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz ahşap standlı lüks dörtlü kahvaltılık, 23 lira fiyatı. Ayaklı kare servis tabağı, 15 lira. Bambu yuvarlak kaşıklı şekerlik, tanesi 10 lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yumurta saklama kabı 30'lu, 15 lira fiyatı. Altı kancalı vantuzlu mutfak askılık, 15 lira. Kapı önü paspası, farklı desen seçeneği mevcut, tanesi 15 lira. Duvar saati, 25 lira fiyatı. Çocuk odası avizesi, arkadaşlar tanesi 30 lira fiyatı. Dörtlü cam ayna, toplam 30 lira. Dörtlü renkli tabure, toplam 70 lira fiyatı. Dekoratif minimalist led lambader, renk değiştirebiliyor, 50 lira fiyatı. Karnıyarık tenceresi, 30 santim boyutunda, 70 lira fiyatı. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Granit pankek tava, 35 santim boyutunda, 60 lira fiyatı. Kulak pamuğu organizeri, tanesi 7 lira. Doğal ahşap bal kavanozu, 15 lira fiyatı. 2 katlı duşakabin rafı, 14 lira. 6 adet pasta tabağı, tabaklar 21 santim boyutlarında, toplam 30 lira fiyatı. Meşrubat takımı, toplam 25 lira. Bambu ayarlanabilir çekmece düzenleyici, 20 lira fiyatı. Sosluklu cips kasesi, 17 lira fiyatı. Zeytinlik, 30 santim boyutunda, tanesi 10 lira. Çaydanlık ve demlik altlığı, tanesi 10 lira. Altılı bardak altlığı kütük, 7 lira fiyatı. Tepsili kesme tahtası, 20 lira fiyatı. Bakırlı üçlü cezve seti, toplam 30 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Üçlü saklama kabı takımı, toplam 15 lira fiyatı. Çelik un eleği ve 2 adet çırpıcı, toplam 25 lira fiyatı. 6 kişilik ikramlıklı Türk kahvesi takımı, toplam 60 lira fiyatı. Granit rüzgar gülü kek kalıbı, 35 lira. Kağıt havlu dispenseri, 25 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut, 60 lira fiyatı.
3 katlı kitaplık, ölçüleri tek tek yazdım sizler için, 70 lira fiyatı. Bulaşık kurutmalığı süzmatik, tanesi 10 lira. 7 parça metal kulplu granit tencere takımı, 1 adet 26 santim karnıyarık tenceresi, 20 ve 24 santim boyutlarını 2 tane tencere, son olarak 1 adet 26 santim tava bulunmakta, toplam 190 lira fiyatı. Kili oval yağlık ve stand, toplam 20 lira. Araba modelli mama tabağı, tanesi 5 lira. Telli ovma bulaşık fırçası, 10 lira fiyatı. Döküm baton kek kalıbı, 33 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. Fırın kabı, 37 santim boyutunda, tanesi 20 lira. Yuvarlak fırın, alüminyum tepsi ile birlikte geliyor, 200 lira fiyatı. Mini sütlük, 12 santim boyutunda, tanesi 15 lira. Çelik yumurta sahanı, 20 santim boyutunda, 50 lira fiyatı. Silikon dilimli yuvarlak kek kalıbı, 27 santim boyutunda, 22 lira. Derin tencere, 16 santim boyutunda, 80 lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkür ederim. Hamur açma masası, 20 lira fiyatı. Kelebek desenli modern halı, 125 x 200 santim ölçülerinde, 200 lira fiyatı. Ahşap kek servisi, 25 lira. Lav sürahi, 1,5 litre kapasiteli, 15 lira fiyatı. Xiaomi Mi Band 3 akıllı bileklik, 2 yıl garantili, 90 lira fiyatı. Papilla kavurma saç tava, 32 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Gece lambası ışıklı kar küresi, 70 lira fiyatı. Televizyon sehpası, 120 santim genişliği ve 42 santim yüksekliği bulunmakta, 120 lira fiyatı. Panda tasarımlı yastık, tanesi 20 lira. Askı standı 4 parça çelik cezve seti, toplam 60 lira fiyatı. Tefal titanyum tava, 20 santim boyutunda, 140 lira fiyatı. Arkadaşlar Tefal markasına ait ürünler çok pahalı ama gerçekten çok kaliteli oluyorlar. Arzum ızgara ve tost makinesi, 2 yıl garantili, 270 lira fiyatı. Şafır 7 parça dönen baharat takımı, toplam 80 lira. Touch Ultra granit basık tenceresi, 26 santim boyutunda, 90 lira. Mermer desenli üçlü zigon sehpa, 70 lira fiyatı. Hisar çaydanlık takımı, demlik 1600 ml ve alt suluk 2,5 litre kapasiteli, 120 lira fiyatı. Granit kısa tencere, 24 santim boyutunda, tanesi 90 lira. Kapaklı ekmek sepeti, 40 lira fiyatı.
Arzum blender seti, 1,5 litre kapasiteli doğrayıcı hazneye sahip, 2 yıl garantili, 300 lira fiyatı. Bölmeli katlı kurabiyelik, 50 lira. Şafır Türk kahve makinesi, tek seferde 4 fincan kahve yapabilme imkanı sunuyor sizlere, 2 yıl garantili, 280 lira fiyatı. 2 katlı tabaklık ve bulaşıklık, 50 lira. Çelik termos, 2 litre kapasiteli, 60 lira fiyatı. 2 parça baskılı banyo halısı, farklı desen seçenekleri mevcut, toplam 25 lira. Altılı büyük ahşaplı sosluk, 35 lira fiyatı. Dolap kapağına asılan raf, 13 lira fiyatı. Hasır üçlü dekoratif sepet, toplam 90 lira. Cam kapaklı emaye tencere, 24 santim boyutunda, 40 lira fiyatı. Şafır düdüklü tencere, 9 litre kapasiteli, 200 lira fiyatı. 10 kancalı kupa askılı, toplam 17 lira. 6 kişilik 24 parça yemek takımı, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çukur tabak, 6 adet pasta tabağı ve 6 adet kase bulunmakta, toplam 270 lira fiyatı. Yuvarlak masa ve ahşap sandalye seti, toplam 1299 lira. Pratik yaprak sarma makinesi, 9 lira fiyatı. Emaye kızartma tenceresi, 22 santim boyutunda, 80 lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, 2 dilim ekmek kızartma kapasiteli, ayrıca 8 farklı kızartma kademesi ve buz çözme fonksiyonu bulunmakta, 240 lira fiyatı. Çift taraflı balık hamsi tavası, 28 santim boyutunda, 65 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketlerine gelmesini istediğin ürünü mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim, kendine iyi bak, hoşça kal.